Manyetik alan algılama dediğimizde sanki süper kahramanların evreninde bir süper kahramanın süper gücünden bahsediyormuşuz gibi geliyor. Ancak bu süper güç hiç de kurgusal değil. Bu güce sahip canlılar var. Istakozlar, göçmen kuşlar, somon ve algler gibi. Fakat bazı araştırmacılara göre insanın da bu özelliği bir altıncı his gibi manyetik alan algılama gücü mevcut. Nasıl mı? Gelin bakalım. Bildiğimiz şey şu. Dünyamız kendi başına devasa bir mıknatıs aslında ki bu da harika bir şey. Zira gezegenimizin sahip olduğu manyetik alan güneşin çok zararlı kozmik ışınlarından bizi koruyor. O olmasaydı Mars'tan farkımız olmazdı. Dünyamızın manyetik alanında kaynağı aslında içinde. Çekirdeğinin dış kısmında. Yaklaşık üç bin kilometre kadar derinde sürekli hareket halinde olan sıvı metal çok güçlü bir elektrik akımı oluşturarak bunun sonucunda bir manyetik alan oluşturuyor. Elektrik ve manyetizma zaten ayrı düşünülemez. Manyetizma elektrik, elektrik de manyetizma oluşturur. Daha önce kanalımızda konuşmuştuk bunu. Bahsettiğimiz gibi bu alan olmasaydı dünyada yaşamdan bahsedemeyecek olmamızın yanında şu anda bu alan yok olsa tüm canlı yaşamı bir kaosa sürüklenirdi. Zira bahsettiğimiz canlılar ve birçoğu nerede olduğunu, nereye gittiğini bilemezdi. İşte bu canlılar dünyamızın bu görünmez kalkanını algılama yeteneğine sahipler ve bu yeteneklerini kullanarak yön ve yükseklik gibi bilgileri algılayabiliyorlar. Bu sayede deniz kaplumbağaları okyanusta yolunu bulabiliyor. Bal arıları çiçek bahçelerini gezebiliyor. Göçmen kuşlar her yıl binlerce kilometre yol yaparak nokta atışı gitmeleri gereken yerlere gidiyorlar. Ve köstebek fareleri yer altındaki tünellerde çok hızlı bir şekilde yollarını bulabiliyorlar. Harika bir özellik. Ama bunu biz neden yapamıyoruz? İşte bazı araştırmacılara göre bu mümkün. Caltech'ten Profesör Joseph Kirschvink ilk olarak bin dokuz yüz altmış ikide bir organizmada biyojenik magnetisi bulan Profesör Hans Lowenstam kendisine bir tür yumuşakçada bulunan manyetik dişi gösterdiğinde biyomanyetizma ile ilgilenmeye başladı. Kirschvink canlı organizmaların manyetik parçacıklar üreterek bunları kullanmasından çok etkilenmişti. bin dokuz yüz seksenlerde bal arılarının manyetik yön bulma özelliklerini araştırırken işte insanın manyetik alan algılama özelliği ile ilgili de ilgilenmeye başlamış. Ve o zamandan beri de bu konuda araştırmalar yapıyor. doksanlarda Kirschvink ve arkadaşı Atsuko Kobayashi insan beyninde görülen magnetitin aslında bir tür yabancı madde, zararlı madde olmadığını buldular. Evet, bizim bedenimizde tıpkı Bir somon balığının bedeninin burun kısmında magnetit üretmesi gibi bu parçacığı üretiyor. E o zaman bu bizim de dünyanın manyetik alanını algılayıp buna göre yön bulabileceğimiz anlamına gelmiyor mu? Bunun neden farkında değiliz? Kirschvink işte yıllar boyunca bu konuda çalışma yaptıktan sonra iki bin on dokuz yılında nihayet bir çalışma yayımladı. Daha önce bir çalışma yayımlamaya yetecek kadar veri olmadığını söyleyen ekip son çalışmalarında insanın geomanyetik alan değişimine tepkisini ölçmeye başlamaları için çok önemli bulgular elde ettiklerini söylüyor. Çalışma için ekip Caltech'te bir laboratuvarda alüminyum bir oda inşa ettiler. Bu oda içinde manyetik alan kontrol edilerek radyo dalgaları gibi elektromanyetik parazitler de engellenebiliyordu. Daha sonra beynin elektrik faaliyetlerini kaydeden E E G cihazını kullandılar. Bu sayede katılımcıların oda içindeki manyetik alanda gerçekleşen değişimlere tepki verip vermeyeceğini görebileceklerdi. Şunu da belirtmek lazım. E E G beyninizin faaliyetlerini kaydetse de bunun genellikle farkında değilsinizdir. Yani beynimiz bize nerenin kuzey olduğunu gösterse de buna dikkat etmiyoruz. Çalışmaya katılan otuz dört katılımcı bu çalışmada karanlık ve sessiz odada E E G elektrotlarına bağlı bir şekilde oturuyorlardı. Bu sırada araştırmacılar oda içinde oluşturdukları yapay manyetik alanı döndürmeye başladılar. İlk başlarda bazı katılımcıların beyninde hiçbir hareket gözlemlenmedi. Ancak katılımcı sayısı arttıkça sonuçlar da gelişmeye başladı ve deney tekrar tekrar yenilendikçe yüzde kırktan daha yüksek bir oranda katılımcıların beyin aktivitelerinde her seferinde dönüş yönüne doğru bir hareket gözlemlendi. Evet, İnsan bilinç dışı olsa da manyetik alana tepki gösteriyordu. Bu yüzde kırklık oran tüm dereceleri gösteriyordu bu arada. Bazı katılımcıların tepkileri çok daha yüksekti mesela. Genel anlamda tüm deneyler hesaplanarak ortalama alındığında yüzde otuz gibi bir oranda insan görünmez manyetik alandaki değişimleri algılıyor. Beyni buna göre tepkiler veriyordu. Bu sonuçları araştırmacılar da beklemiyordu ve çok heyecanlandılar haliyle. Bazı insanların neden tepki vermediği konusunda ise genetik faktörlerin veya öğrenilmiş hassasiyetin etkili olabileceğini düşünüyorlar. Ancak bu konuda elbette daha fazla araştırma gerekecek. Gelecek araştırmalarda ise insanlarda manyetik alan algılama kabiliyetinin nasıl geliştiğini, kimi insanlarda neden neredeyse hiç olmazken bazılarında çok güçlü olduğunu araştıracaklar. Sonuçlar da bağımsız başka araştırmalarla doğrulanacak elbette. Bu arada örneğin göçmen kuşların binlerce kilometre seyahat ederek belirli bir noktayı çok rahat bulabilmesi konusu da henüz tam olarak anlaşılabilmiş değil. Zira araştırmacılar bu konuda bazı hayvanların çok daha yetenekli olduğunu gösteriyor. Kimi göçmen kuşlar ise bu konuda biraz daha yeteneksizler ve hiç hesaplamadıkları yerlerde bulabiliyorlar kendilerini. Bunun için sürü halinde hareket etmeleri çok önemli. Ama yine de yolunu kaybeden ve arkadaşlarını bulamayan kuşlar için üzülmemek elde değil. Bakalım harita uygulamalarına bağımlı hale gelmiş insanlık derinlerde saklı bu özelliğini keşfedebilecek mi? Bitirmeden bu tip içerikleri kaçırmamak için Popular Science Türkiye YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.